Seyredin yani film çekiliyorsa ya sonra seyredelim.
Bombalarını karşı cepheye atmak için kullanılan bir mancınık düzeni. Görmüş olduğunuz kolla beraber kullanarak el bombaları e, aşağı e, sopanla beraber, e, sopayla beraber mekanizmaya vurulduğunda karşı tarafa
Gelibolu'ya sevk edildi. Önce trenle, sonra karayoluyla Gelibolu'ya ulaştık. Görev yerimiz Soğanlıdere'ye intikal. Allah'a hamdolsun vatanseverliğiyle bize her zaman cesaret veren aziz komutanlarımız vardı. Yeri geldiğinde bize ölme
Alma heykeliyle başlamaktayız. Yine sağ tarafta kendisi tarafından imzalanmış bir düşmanın hücum emrini görüyoruz efendim. Ana, e, burada anzaklara atılmak üzere hazırlanmış bir metnimiz bulunmakta. Subay
E, bu çevredeki e, mobil müzemizi gezerek o tarihi günleri tekrar bir hatırlamış olduk. Dolayısıyla e, bütün Çorumluları mobil müzemizi ziyaret etmeye, o tarihi günleri tekrar hatırlamaya davet ediyorum. Çünkü bu günlere kolaylıkla gelmedik. Millet olarak yüz beş yıl önce cereyan eden Çanakkale Savaşı'ndan sonra yine on beş Temmuz gibi tarihin en büyük kanlı kalkışmalarından birine daha milletimiz sahne oldu. Ama milletimizin feraseti sayesinde kalkışmayı da atlatmış olduk.